Çiftlik üretimden herkese selamlar. Bugün bıldırcında dişi erkek nasıl anlaşılır onu anlatacağız. Onun için bir video çekmek istedim. Bilgilendirici bir video olmasını temenni ediyorum. Bıldırcında Jumbo ve Japon cinsinde iki farklı yöntem var dişi veya erkek olduğunu nasıl anlayabileceğimizle alakalı. Mesela Jumbo cinsinden şöyle, bunlar anaç altları. Mesela bu arkadaşımızın göğsü şu şekilde kızıl. Bu jumbo cinsi. Daha böyle güçlü, kuvvetli bir tane erkek bulalım. Şöyle. Mesela gördüğünüz gibi kafasının yan tarafları daha koyu. Göğsü de beneksiz kızıl şekilde. Bu jumbo cinsinin erkeği. Bir de dişisini gösterelim hemen farkını anlamak için. Gördüğünüz gibi jumbo cinsinin dişisi. Göğsü benekli. Kafa yapısı da daha açık renkli. Gördüğünüz gibi jumbo'nun erkek ve dişisi böyle anlaşılabiliyor. Erkeklerde bir ayrı özellikte. Bunlar anaç altı olduğu için daha erişkin olmadılar. O yüzden popolarından o köpük çıkmıyor. Popolarını sıktığınız zaman köpük çıkıyor. Yani işte yumurtaya salgıladıkları spermlerin kendi elinizle sıktığınız zaman orada görebiliyorsunuz. Japon cinsini gösterelim. Japon cinsinde mesela şu çok güzel bir dişi. Bakalım hemen. Bunda da aynı. Kafa yapısı açık. Göğsü benekli şekilde olduğu zaman dişi oluyor. Erkeklerimiz de burada. Japon cinsinde. Gel bakayım. Yakaladık. Bakın erkekler daha koyu. Şşt, sakin. Kafa yapısı daha koyu. Gözü de gırcılsız şekilde kızıl renkte. Gördüğünüz gibi bu şekilde dişi erkek anlaşılabiliyor. Tabi diğer renklerde daha farklı oluyor. Mesela Ukrayna veya Texas cinsi beyaz renkte olduğu için onlarda dış yapısından anlayamıyorsunuz. Onlar da işte dediğimiz gibi popo yapısından anlaşılabiliyor. Ve maalesef ki yumurtaya gelene kadar, erginlik hale gelene kadar anlaşılmıyor. Anlayabiliyoruz diyenler var ama ben anlayamıyorum yani. 5 seneden beri bu işi yapıyorum. Öyle bir şeye daha denk gelmedim. Hiçbir farklı özelliği yok. Yumurtaya geldikleri zaman, erginliğe ulaştıkları zaman erkekse köpük çıkıyor, dişi ise yumurta oluyor zaten. Egzotik cinslerde daha farklı. Çin cinsinde işte Bob White, California, mavi pullu gibi egzotik türlerde de daha çok kafa yapısındaki maskeden anlaşılıyor. Onlar da zaten popodan anlaşılması pek zor. Hareketli hayvanlar. Ama dediğimiz gibi yerli cinsler Jumbo ve Japon'da dişi erkek bu şekilde belli oluyor. Gördüğünüz gibi iki tane yan yana bir Japon erkek.
Şurada bir Japon dişimiz, burada bir Japon erkeğimiz var. Evet, tam da önümüzde bir tane Japon erkeğimiz var. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımızı takip etmeyi unutmayalım. Videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Herkese iyi günler, bol üretimler diliyorum.